Yeşilay Haftası etkinlikleri nedeniyle Sağlıklı Yaşam mottosuyla bağımlılıklara dikkat çekmek için yürüyüş gerçekleştirildi. Yürüyüşe Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili İsmail Akgül, Gençlik ve Spor İl Müdürü Emrullah Güler, MHP Bolu Belediye Başkanı adayı İlhan Durak, Bolu Yeşilay Başkanı Doktor Bayram Erden, Kadın Komisyonu Başkanı Aslı Akış, Yeşilay Gençlik Komisyonu üyeleri, STK temsilcileri, Yeşilay gönüllüleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili İsmail Akgül, Türk gençliğini bağımlılıktan uzak tutmak için çalışacaklarını aktardı.
Öncelikle Yeşilay Haftası'nı kutluyoruz. İlimizde de bu bilinci oturtturabilmenin gayreti ve azmi içerisindeyiz. Bugün Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, Yeşilay Şube Başkanlığımız koordinesinde gerçekleştirilen yürüyüş faaliyetindeyiz. Geçmiş dönemde şu Yeşilay Şube Başkanlığı yapmış birisi olarak bu kadar kalabalığı burada görmenin gerçekten gururunu yaşıyoruz. Tüm alanlarda, tüm bağımlılık alanlarında hizmet veren, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyoruz. İnşallah 31 Mart'tan sonra da ilimizde belediye başkanlığı sürecinde zafere ulaşacak İlhan Durak Başkanımızla beraber bu anlamda mücadele veren tüm sivil toplum kuruluşlarımızla paydaş bir yapı oluşturarak Türk gençliğinin her türlü bağımlılıktan uzak tutabilme adına tüm çalışmalarımızı sağlıklı bir şekilde gerçekleştireceğiz. Tekrar tüm Türkiye'nin, Bolu'nun Yeşilay Haftası'nı kutluyor. Çalışma arkadaşlarımıza, şube başkanımıza ve ekibine başarılar diliyorum.
Yürüyüş öncesinde ilk olarak Bolu Yeşilay Başkanı Doktor Bayram Erden açıklamalarda bulundu.
1-7 Mart Yeşilay Haftamızı ilimizde büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Dün bir sergimiz vardı, halkımızla buluştuk, bağımlılıkları konuştuk. Bugün de yine sağlıklı bir yaşam için bir yürüyüş tertip ettik. Bu konuda Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün paydaşlığında güzel bir kalabalıkla Sayın Vekilimiz, Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı adayımızın da katkılarıyla bizleri onurlandırdılar. Bir araya geldik. 21. yüzyılın belki de en büyük hastalığı bağımlılıklar. Bunlarla ilimizde ciddi bir mücadele veriyoruz. Bu noktada 5 bağımlılık türünde insanlarımızı bilgilendiriyoruz. 7 amımız var. 7 amımızda çalışmalar yürütüyoruz. Alkol bağımlılığı, tütün bağımlılığı, kumar bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı olmak üzere. Bu konuda halkımızın desteklerinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Yine İlimizde sivil toplum kuruluşları bugün bizimle. Bu konuda da gurur duyuyoruz. Arkamızdalar. Sağ olsun belediye başkan adayımız İlhan Durak Bey de önümüzdeki süreçlerde eğer belediye başkanı olması halinde bizlere desteklerini açıkladılar. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu arada Sayın Vekilimiz bir önceki dönem bizim Yeşilay Şube Başkanımızdı. Sağ olsun bizlere güzel bir Yeşilay şubesi bıraktı. Biz de onun bıraktığı yerden, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeşilay varsa hayat var diyoruz.
Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürü Emrullah Güler, sağlıklı yaşam mottosu ile vurgu yapmak istediklerini söyledi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı 81 ilde, hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dahi Yeşilay'la çok güzel faaliyetler, projeler yürütmekte. Biz de Bolu özelinde Yeşilay Şube Başkanlığımızla haftaya özel görmüş olduğunuz gibi öğrencilerimiz, sporcularımız ve vatandaşlarımızla beraber bu etkinliğe ortak olduk. Birlikte sağlıklı yaşam mottosuyla bir vurgu yapmak istedik. Herkes heyecanlı. Bu anlamda bizim sahaya vereceğimiz, vatandaşlarımıza vereceğimiz mesaj çok kıymetli. Biz herkes sağlıkla kalsın, sporla kalsın, esen kalsın istiyoruz. Bu noktada bu türlü çalışmalara destek vermeye devam ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından ellerinde sağlıklı yaşamın önemini vurgulayan pankartlar taşıyan Yeşilay Bolu Şubesi, Kuvayi Milliye Bulvarı'ndan Anıt Park'a kadar yürüdü.